Et ve süt ürünlerinde güven her şeyden önce gelir.
Gültekin et ve süt ürünleri güveninize layık olmanın huzuruyla dana, kuzu, kanatlı et ürünleri, özel sucuk imalatı, şarküteri ve süt ürünlerinde zengin marka yelpazesi ve şehrimizin yoğurt ve ayranda seçkin markası Gültekin yoğurt ve ayran imalatıyla sizlere Bahçelievler Mahallesi 100. Yıl Caddesi numara 29 ve Plevne Mahallesi Beyoğlu Caddesi numara 46'da hizmet veriyor.
Tuhafiyeciler Odası Başkanı İsa Erol, okullara getirilen serbest kıyafet uygulamasından sonra okul kıyafetlerinin satışlarını değerlendirdi. Üyelerinin okul kıyafeti satışında önemli rol oynadığını belirten Erol, geçen seneyle bu seneyi kıyasladı.
Eğitim döneminin başlangıcını değerlendirmek istersek şunu görebiliriz. Şu anda Balıkesir merkezinde okul ihtiyaçları konusunda, bilhassa giyim konusunda odamız üyeleri bu konuda hizmet vermektedir. Yaptığımız gözlemlerde bu yıl diğer yıllara nazaran daha böyle sakin, daha güzel bir dönem geçirildi. Arkadaşlarımız okul ihtiyaçlarını temin yönünde herhangi bir zafiyet göstermediler. Vatandaşın, yani çocuklarımızın okul ihtiyaçlarını fevkalade uygun fiyatlarla ve hızlı bir şekilde temin ettiklerini görüyoruz. Hala da etmeye devam ediyorlar. Tabii ki okul kıyafetleri konusunda serbest kıyafet uygulaması da kararı da çıkmış olsa serbestlik evet tamamen başıboşluk demek değildir. Okulların bizim isteğimiz hem esnafımızın sezona daha iyi hazırlanması hem de okulda okuyan öğrencilerin ve velilerin sık sık değişen kıyafetlerden rahatsız oldukları, kıyafetlerin çok sık değişmemesi, kolay ulaşılabilir olması, yani sadeliğin daha öne çıkması, kolay ulaşılabilir kıyafetler her zaman daha ekonomik fiyatlara mal olmaktadır. Hem satıcılarımız açısından bu önem arz etmektedir, hem de öğrenci velileri ve öğrencilerin ürünü temin etmeleri konusunda sadelik her zaman kolaylaştırıcı bir unsurdur. Biz diyoruz ki kıyafetler kolay ulaşılabilir olsun, sade olsun. Okullar genellikle kendilerini armalarıyla tanıtsınlar diyorum. Bu öğretim dönemimizin tüm öğrencilerimize başarı getirmesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.